yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik, şartlar ve haklar. Ev içinde emek sarf eden kadınlar için yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik avantajı imkanı vardır. Çalışma hayatında olmasa da ev içindeki emeği ile önemli bir göreve sahip kadınların emekli olmasını sağlayan bu fırsat oldukça avantajlıdır. Özellikle geleceğinizi ve katkı payınızı güvence altına almak istiyorsanız, yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu yaparak siz de hemen bu fırsattan yararlanabilirsiniz. iki bin yirmi üç yılında gündeme gelen bu hak, şu an için düzenlenmeye devam etmektedir. Emekli olmayı bekleyen ev hanımları, bu yasa ile ilgili pek çok detayı merak eder. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik meclisten geçti mi, şartlar neler, başvuru nasıl yapılır gibi soruların yanıtlarını merak ediyorsanız, yazının tamamını okuyarak bu konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik nedir? yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik iki bin yirmi üç yılında düzenlenen bir yasadır. Aile Koruma Kalkanı Programı kapsamında ev hanımlarının emekli olma koşulları belirlenmiştir. Şu an torba yasa kapsamında olan bu düzenleme ile ev hanımlarının erken emekli olabileceği öngörülüyor. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu, iki bin yirmi üç yılı için tarihler açıklandığında kadınlar bu fırsat için başvuruda bulunabilir. Başvuru yapan ev hanımları, isteğe bağlı olarak sigorta yaptırabilir ve bu sayede erken emekli olma hakkı kazanabilir. Devlet ise ev hanımlarının sigorta primlerinin bir kısmını karşılayarak onlara destek olacak. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik son dakika haberlerini takip ederek bu hakkın tüm detaylarını öğrenebilirsiniz. yirmi beş yıllık ev hanımı nasıl emekli olacak diye merak ediyorsanız, bu yasa tamamen çıktıktan sonra ev hanımları başvuru yaparak bu haktan yararlanabilecek. Ayrıca ev hanımları emeklilik için bazı şartları da yerine getirmelidir. Şartlara uygun olan herkes başvuruda bulunabilir ve başvuru onaylandığında kadınlar erken emeklilik hakkı elde edebilir. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu resmi gazetede yayımlandı mı sorusunun yanıtını pek çok kadın merak eder. Ancak bu emeklilik ile ilgili henüz resmi gazetede bir açıklama yer almamaktadır. Yasa tamamen çıkıp uygulanmaya başladığında resmi gazetede ilgili açıklamayı görmek mümkündür. Dolayısıyla yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu başladı mı sorusunun yanıtı hayır şeklindedir. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik şartları nelerdir? yirmi beş yıllık ev hanımları nasıl emekli olur diye merak ediyorsanız, bu emeklilik için şartları bilmenizde fayda vardır. Ev hanımlarının emekli olma hakkı elde etmesi, uzun yıllardır Türkiye gündemindedir.
Yapılan çalışmalar, iki bin yirmi üç yılında ev hanımlarına bazı koşullara uygun oldukları takdirde erken emekli olma hakkı tanıyacak. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik şartları ise aşağıdaki gibidir. Ev hanımlarının emeklilik hakkından faydalanabilmesi için on beş yıllık sigorta süresine sahip olması gerekir. Sigortalı olarak çalışılan süre, sigortalılık süresidir. Emeklilik hakkından yararlanmak isteyen ev hanımları için bir diğer koşul ise üç bin altı yüz prim günü koşulunu sağlamaktır. Sigortalı olarak çalışılan süreye eşit olan gün sayısı, prim gününü ifade eder. Ev hanımları bu sigorta süresi ve prim gününü doldurabilmek için her ay belirlenen primi ödemelidir. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu şartları arasında iki bin yirmi üç yılı için prim ücreti, brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi olarak belirlenmiştir. Yani ev hanımları Temmuz ayından itibaren dört bin iki yüz doksan üç prim ödemesi yapmalıdır. Devlet ev hanımlarına üçte bir oranında prim desteği sunduğu için ödenmesi gereken bu tutar, iki bin sekiz yüz altmış üçe düşer. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik şartları nelerdir diye merak ediyorsanız, taşımanız gereken koşullar şöyledir. elli yaşını doldurmak. bin dokuz yüz doksan beş yılından önce evlenmek. Başvuru yaptığınız tarihte Sosyal Güvenlik Kurumu ile bir bağlantınızın olmaması. Gelir vergisine tabi olmamak. Malullük veya yaşlılık aylığı almıyor olmak. Emeklilik başvuru yaptığınız esnada S G K ya da Bağkur ile bir ilişkinizin olmaması. Yukarıda sayılan şartları taşıdığınız takdirde, yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik resmi gazete kapsamında yayınlandığından başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. yirmi beş yıllık ev hanımları için emekliliğe nasıl başvurulur? yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu nasıl yapılır sorusunun yanıtı oldukça fazla araştırılır. Erken emeklilik hakkı elde etmek isteyen kadınlar, bu emeklilik fırsatına başvurarak kendilerini güvence altına almak ister. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik E-Devlet üzerinden ilerletilen bir süreçtir. E-Devlet aracılığıyla başvuru yaparken tüm bilgi ve belgeleri eksiksiz bir şekilde ibraz etmeniz oldukça önemlidir. Başvurunuz onaylandıktan sonra da Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerine giderek başvurunuzun son adımını da tamamlayabilirsiniz. Dilerseniz direkt Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerinden de başvuru yapabilirsiniz. Burada başvuru yaparken tüm bilgileri alabilir ve gerekli belgeleri teslim edebilirsiniz. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu E-Devlet ve Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerinde süreci yönetirken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, koşullara uygun olmanız ve tüm bilgileri doğru bir şekilde vermenizdir.
Başvuru esnasında sizden talep edilen evraklar arasında şunlar yer alır. Nüfus cüzdanı fotokopisi, banka dekontu, bir adet vesikalık fotoğraf, sigortalılık başvuru formu, isteğe bağlı. Bu belgeleri eksiksiz bir şekilde tamamlayıp ikametgahınızın bulunduğu Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, İl Müdürlüğü'ne veya Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvurduğunuzda, başvurunuzun onaylanma ihtimali artar. Tabii ki emekli olma şartlarını da taşıyor olmanız gerekir. Ayrıca yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik başvurusu ne zaman diye de merak edilir. Bu emeklilik projesi ile ilgili hala görüşmeler ve çalışmalar devam ettiğinden başvurular henüz başlamamıştır. Ancak yakın zamanda çalışmaların bitirilip yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik resmi gazete ile duyurulacağı öngörülür. yirmi beş yıllık ev hanımları için primler ne kadar? yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik maaşı ne kadar sorusu pek çok kişinin merak ettiği bir konudur. Henüz bununla ilgili bir açıklama olmadığından net yanıt vermek mümkün değildir. Bununla beraber prim ücretleri de oldukça kafa karıştırıcıdır. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik için belirlenen prim ücretleri, ev hanımlarının ne kadar süredir ev hanımı olduğuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Yani sigortalılık süresi ve ödenen prim miktarına göre bu tutar belirlenir. iki bin yirmi üç yılı için belirlenen prim ücret tutarı, brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi kadardır. Bu noktada brüt tutara bakıldığında, ortalama yedi yüz ila on iki bin arası değişiklik gösterdiği söylenebilir. Eğer kendiniz için prim ücretini hesaplamak istiyorsanız, mutlaka sigortalı gün sayınıza ve prim gününüze bakmalısınız. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emeklilik toplu ödeme zamanında alacağınız ücret hesabınıza yatar. Hiç çalışmayan ev hanımları emekli olabilir mi? Çalışma hayatında hiç yer almamış ev hanımları, yirmi beş yıl boyunca evli kalıp ev hanımı oldukları takdirde emekli olabilir. on beş yıllık sigortalılık süresi, üç bin altı yüz gün prim ödemesi ve elli sekiz yaşını doldurma şartlarını yerine getirdiğiniz takdirde ev hanımı olarak emeklilik hakkı elde edebilirsiniz. yirmi beş yıllık ev hanımlarına emekliliğin avantajları nelerdir? Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S G K, bağlı emekli sandığı veya S S K'ya tabi bir şekilde çalışan ev hanımlarının çalıştıkları sürelerde emeklilik hesaplamasına dahil edilir. Ev hanımları bu hak sayesinde katkı payı ödemelerini güvence altına alabilir. Emeklilik birikimlerini ister maaş usulü ister toplu olarak alabilirler.